Akidevi bir risale, akidemizle alakalı bir risale. Epeydir de bu dersler devam ediyor. Ben de Nokta Risalesi'nden oldukça keyif aldım. Aslında çok evrensel bir risale. Dünyadaki bütün kültürlere, bütün milletlere ahiret akidemizi rahatlıkla anlatabilecek makul ve mantıklı izahlarla onları bizim bu inanç kategorimizi kabullenmelerine vesile olabilecek çok üst düzey bir metin. Kendi başına büyük işler yapabilecek bir kitap Nokta Risalesi. Risale-i Nur'un hiçbir kitabı olmasa, sadece Nokta Risalesi dünyanın dört bir tarafında anlatılabilse aslında İslam'ın özü, hakikati ortaya başarılı bir şekilde konmuş olur. Ama biz eski dönem eserlerinde bunu görüyoruz. Gerçi çok kıymetli olduğu için 29. sözün bahislerinde de aynı konuları, benzer konuları görüyoruz. Eski eserlerde de kalmamış. Yeni eserlere de yerleştirilmiş. Şimdi ahiretin geleceğini, ahiret dünyasının kurulacağını, bu hayatın başka bir hayatla, daha gelişmiş, daha üst versiyonda bir yaşam alanıyla devam edeceğini rivayetlerden yola çıkarak değil, inanç esaslarından yola çıkarak değil, doğrudan doğruya gözlem yaparak, bir tabiat gözlemi yaparak bu yol oraya çıkar zaten diyebileceğimiz bir şekilde anlatılıyor. Bu evrensel bir gözlükle, evrensel bir mercekle meseleye bakılıyor. O yüzden konular biterken bir ayete, hadise bağlanıyor ama bitmeden evvel sunulan ilk önermeler tamamen gözleme, tecrübeye, deneye dayalı girişlerle başlıyor. O yüzden konular da gittikçe tabii latifleşiyor, inceleşiyor. Biraz anlaşılması için biraz emek sarf etmek gereken bazı bölümlerden de geçiyoruz. Bugünkü bölüm de öyle bir bölüm. Dakik bir nükte. Şimdi dakik bir nükte diye bizi hazırladı. Dakik, ince demek. Öyle gelişi güzel okuyarak anlaşılması zor bir yer. Biraz ince düşünmek gerekir. İnce bir bakışı okuyacağız. Üzerinde dikkatle durmak gerekir. Yüzeysel bakılırsa bu bölüm anlaşılmaz. Hemen bir uyarı verdi. Dakik bir nükte. Yani zihninizi biraz yorun bu konuda diyor herhalde. Nasıl ki su kendi zararına incimat eder, buz buzun zararına temeyyü eder, lübb kışır zararına kuvvetleşir, lafız mana zararına kalınlaşır, ruh ceset hesabına zayıflaşır, ceset ruh hesabına inceleşir, öyle de alemi kesif, alemi latif hesabına şeffaflanır. Yani dönüşümlerden bahsediyor, tabiatta dönüşümlerden bahsediyor.
Değişimlerden bahsediyor. Değişmeyen tek şey değişimdir diyor ya bir filozof. Bu değişimler bize ne söyler? Bir şey başka bir şeye dönüşürken, değişirken acaba ne oluyor? Onu bir gözlemleyip sonra bu evren ahiret evrenlerine dönüşür mü, dönüşmez mi? Ona bakacağız. Önce verdiği örnekleri bir anlamaya çalışalım. Nasıl ki su kendi zararına incimat eder. Yani su donar ama donunca artık ona su demiyoruz, buz diyoruz. Su gitti. Yani gitmedi ama artık başka bir şey oldu. Dünya ile ahiret de böyledir. Yani bu fizik alem birden ahiret alemine dönüşür. Bu dünya aleminin kaybıyla sonuçlanır. Zarar etmek burada ortadan kalkmak demek. Yani normalde su nasıl buza dönüşünce ona su değil buz diyoruz. Bu iş kimin zararına oldu? Suyun zararına oldu. Yani su, su olma vasfını yitirdi. Artık biz ona su demiyoruz. Ama buz da aslında sudan hariç bir şey değil. Sudan faydalanılarak ortaya konulmuş bir şey. Dünya ile ahiret de öyle. Dünya yaşamı su gibi, ahiret burada buz anlamında. Evet, dünya yaşamı bir vasfını kaybedecek, kendi varlığını kaybedecek. Ahiret yaşamının yapı taşlarını, malzemelerini, binalarının taşlarını, oradaki yaşamın detaylarını, arka planını bu dünya hayatı kuracak ama kendisi zararına, yani kendisi artık dünya hayatı olmamış olacak. Bu bir örnekti. Başka örneklerle devam ediyor. Buz, buzun zararına temeyyü eder. Buz da erir. Buz eriyince su olur. Su olunca buz zarar etti. Çünkü artık buz değil. O artık su oldu. Ama sonuç itibariyle o buzun suyu olduğuna göre yeni bir şey oldu ama kendisini zarar etti. Kendi vasfını, buz olma vasfı ortadan kalktı. Buradaki buz yine dünya yaşamı, bu seferki su ahiret yaşamı anlamına geliyor. Dünya yaşamı da kendi vasfını kaybederek başka niteliklere bürünüp ahiret yaşamının binalarını, zeminini, içeriğini, detaylarını hazırlıyor dünya yaşamı. Evet, dünyadan ameller, dünyadaki niyetler kullanılıyor o evrenin binasında, ahiret evrenlerinin binasında kullanılıyor ama artık vasıfları, dünyevi vasıfları ortadan kaldırılmış oluyor. Lüb kışır zararına kuvvetleşir. Burada öz ve kabuk. Evet, bir şeyin kabuğu ve özünü düşünüyoruz. Bir şeyin kabuğu yırtıldıkça, kabuğu parçalandıkça özü ortaya çıkar. Biz alem-i şehadette yaşıyoruz. Bir kabuğun içinde, bir katı bir alemin içerisinde yaşıyoruz. Bir kabuk yani. Normalde çekirdek fidana dönüşürken kendi çekirdekliğini kaybeder. Kendi kabuğunu atar.
Ama fidan olmayla sonuçlanır. Şimdi fidan da kendi kabuğunu atar, ağaç olmayla sonuçlanır. Fidan meyve veremez, çekirdek de meyve veremez ama ağaç meyve verir. Yani kabuklar parçalandıkça, vakit geçtikçe, üzerinden zaman geçtikçe kabuklaşma, sonra kabuklarında parçalanması söz konusu oluyor ve ardından meyveyi görüyoruz. Dünya yaşamı da yine bu manada aslında biz şu anda dünyaya kışır, kabuk diyeceğiz. Ahirete de öz diyeceğiz. Şu andaki kabuk yırtılıyor, kabuk parçalanıyor. Bu parçalanmanın sonucunda bir meyve vermesi lazım. Bir meyveye doğru gittiği için parçalanıyor olması gerekir. Acaba hangi meyveyi veriyor? Evet, kainat ağacı artık o ilk nokta tek bir noktadan çıkmıştı. O ilk nokta patladı, parçalandı. Bu evrene dönüştü, fidan oldu yani. Bu evren insan meyvesini verdi. Evet, bu ağacın meyvesi de var artık. Fakat meyve de ağaçtan düşecek. Nereye düşecek? Ahiret alemlerine düşecek. Ahiret alemlerine insan meyvesi düştüğünde aslında bu ağaç yaşlansa da, kurusa da, vazifesi bitmiş olsa da aslında gerekeni yapmış oluyor. Burada öz ve kabuk zıtlığı, biri yaşlandıkça, kabuklaştıkça özün kuvvetlenmesi anlatıldı. Evren de yaşlanıyor. Gitgide yaşlanıyor. Dünyamız zaten yaşlı dünya olarak tabir ediliyor. Bu yaşlanma neyin alameti? Meyve vereceğinin alameti. Vermiş zaten meyveyi. O meyvede hiçbir ağaç meyveleri ağaçta kalsın diye değildir. Toplandığı zaman, ahiret alemleri tarafından toplandığı zaman, ki şu anda toplanıyor, bu toplanma işi bittiği zaman bu ağacın artık fonksiyonu kalmamış oluyor. Lafız mana zararına kalınlaşır. Şimdi burada kelimeler ve manalar var. Kelimeler eğer ki kabalaşmışsa, katılaşmışsa manalar aslında zayıflamış demektir. Ama kelimeler incelmiş, azalmış, kelime iktisadına gidilmiş. O zaman hakikat kuvvetlenmeye başlıyor. Yani diyelim ki ham bir yazı, o yazının içerisinden fazladan kelimeleri atıyoruz, sert ifadeleri atıyoruz, düzensiz, anlatım bozukluğu, dil bilgisi hatalarını atıyoruz. Attıkça atıyoruz, sonra onu bir şiir haline getiriyoruz. En kuvvetli manaya ulaşmış oluyor. Halbuki biz yazıyı kestik, biçtik, içinden parçalar attık. Ama ne oldu? Hakikati kuvvetlenmiş oldu. Yani kaba sözün hakikati zayıftır, incelmiş sözün hakikati kuvvetlidir. Şu andaki kainat bu manada lafıza benziyor. Yani şu anda bir gittikçe katılaşmış. Bu katılaşmış mevzu bir yerde hakikate inkılap edecek. Hakikate erişsin diye parçaları zaten şu an gittikçe kayboluyor. Yani batan yıldızlar, yok olan galaksiler aslında bir üzerinde bir operasyon yapıldığı belli. Yaşlanan, vazifesini yapan her şey bir tarafa çekiliyor. Bu büyük kütle kendi içindeki bazı tasarımlarla, bazı tasarruflarla inceltiliyor. Doğanların ölmesi bu yüzden, yükselenlerin batması bu yüzden, gençleşenlerin yaşlanması bu yüzden. Çünkü buraya bir manaya doğru sürükleniyor. Mana kuvvetlensin diye madde vazifesini bitirdikçe sahneden çekiliyor. Çünkü burası madde için değildi. Madde sadece geçici bir zemindi. O zemin kalkacak, yerine kuvvetli bir mana geliyor. O yüzden de kainatın kıyameti kopacak. Kopunca da tam bir şiir olmuş olacak veya bir heykeltıraş sürekli parçalar keser heykelden. En son hakikat ortaya çıkar. Şu anda kainat heykeli üzerinden çok tıraşlamalar, taşların kesilmesi, iptaller, kesmeler, biçmeler görüyoruz. Kendi hayatımızda da bunu, kendi hayatımız üzerinde kesilen, biçilen, iptal edilen pek çok şeyler görüyoruz. Demek ki bizimle bir mana ortaya konmaya çalışıyor. Kainatla da bir mana ortaya konmaya çalışıyor. Bütün bu tasarımlar bitince ahiret alemleri olarak hakikatin kuvvetli halini göreceğiz. Meğer ahiret hakikati için bu kadar kesip biçmeler oluyormuş. İşte ahiret binası içinmiş bütün bu taşların sürekli yıkılması, dağıtılması, bozulması, doğanların ölmesi, gençleşenlerin yaşlanması ahiret binasının tasarımı içinmiş. Ahiret heykelinin dikilmesi içinmiş diye onu sonradan göreceğiz. Ruh ceset hesabına zayıflaşır, ceset ruh hesabına inceleşir. Şimdi ruh ceset hesabına zayıflaşır. Yani ceset büyüdükçe, kalınlaştıkça aslında ruh zayıf demektir. Mesela gergedanın ruhu ama bir sivrisineğin ruhu, şimdi veya arının ruhu, gergedan daha büyük. Ama arıdaki ruh işletim sistemi daha kuvvetli. Çünkü gergedan 3-5 iş yapacak, arı neler neler yapıyor yani. Bir şeydeki fizik beden küçüldükçe oradaki ruhani boyut kuvvetli olmuş oluyor. Ne demek istiyor burada? Kainat büyük bir beden. Hani büyük bir hayvanın bedeni gibi. Bu büyüklüğün sebebi aslında o küçülecek, kendi büyüklüğünü yitirecek, kendi büyüklük vasfını yitirecek ve o küçülmeyle beraber kuvvetli bir ruha ulaşacak. Nedir o kuvvetli ruh? Ahiret alemleridir. Buradaki ifadesiyle ruh ceset hesabına zayıflaşır. Diğer ifade tersi gibi ceset ruh hesabına inceleşir. Ceset ruh hesabına inceleşir. Bir şeyde de ruh kuvvetlenirse orada ceset zayıflamaya başlar. Mesela az yeme az içmenin ruhu kuvvetlendirmesi veya ruhu kuvvetli olan insanların o zayıflıkları bedendeki yansıması biraz bunu gösteriyor. Yani bedendeki katı enerjilerden, Bu bizim sürekli yaptığımız o yeme içmelerden uzaklaştıkça insanlar başka boyutlara açılıyorlar. Ruhları daha çok kuvvetleniyor. Bu örneği niye verdi? Çünkü kainat zayıflıyor. Yani kainatı doğan bir güneş gibi düşünürsek kainat zevale doğru gidiyor. Yani batışa doğru gidiyor, zayıflıyor. Biz şu an genişlemeden bahsediyoruz ama kainata her gelenin yaşlanması, yaşlılığa doğru gitmesi, her şeyin zevale doğru grup ediyor olması gösteriyor ki bütün evrende de bu kanun var. Bu yaşlanma, bu vasıflarını azaltma, ölüme doğru gitme var. Dünyada da bu var. Dünya şu anda performansı yüksek bir gezegen değil. Artık performansını yitiren bir gezegen. Çünkü en tepeye çıktı, o bölüm tamam. Şu anda da batışa doğru geçti. Yaşlanıyor gittikçe. Dolayısıyla bu yaşlılık, bu zayıflık dünyaya, dünyanın vesile olduğu ruhun kuvvetlenmesine sebebiyet veriyor ki bu ruh da ahiret ruhudur. Ahiret binasıdır. Dünya yaşlanıyor, çürüyor ama içindeki ruh kuvvetleniyor, ahiret binasına kuvvetli bir şekilde dönüşüyor. Öyle de alemi kesif, alemi latif hesabına şeffaflanır. Bu sefer alemi kesif dediği bu kainat, alemi latif, o ince alemler adına sürekli katılığını yitirmeye başlıyor. Şeffaflaşmaya başlıyor. Canlılığın yaşama eklenmesi de bu şeffaflaşmalardan biridir. Çünkü bir şey cansızdan canlıya doğru gidiş var. Aslında cansız vasıfları da iptal edilmiş oluyor. Mevzu nurlanmış oluyor. O canlılar içerisinde de insan amelleri, niyetleri daha nurlu bir şey. Onlar da ahiret binasına dönüşmüş oluyor. Yani konu insana geldikçe nurlanma ve aydınlanma daha fazla, şeffaflaşma daha fazla. Kainatın en şeffaf olduğu yer insanın düşünceleri ve niyetleri. İnsanın düşünceleri ve niyetleri de ahiret binasını imar ediyor. Şimdi bizim bulunduğumuz aleme alemi kesif dedi. Katı alem. Diğer aleme de alemi latif dedi. O ince estetik alem. Şu anda bizim kainatımız da güzel gibi görünüyor. Bu katılık, bu kesiflik, bu yoğunluk sanki bir haksız bir tespit gibi görünmesin. Biz şimdi öbür alemi görmediğimiz için bura çok güzel geliyor bize. Yani biz şu anda bir su içmek için bardağı doldurmak zorunda kalıyoruz. O bardağı havaya kaldırmak zorunda kalıyoruz. Onu bir de yudumlamak zorunda kalıyoruz. O suyun evimize gelmesi için de ayrı bir şeye gerekler var. Musluğu çevirmek zorunda kalıyoruz. Bunlar aslında varlığın en üst düzey noktasında varlığın onuruna çok uygun olan şeyler değil yani. Bu çok aşamalı şeyler.
meşakkatli işler. Tamam, biz alışmışız, bir su içmek için de olmasın bu kadar emek diye düşünüyor olabiliriz. Ama bu zorlaştırılmış bir nimet dengesidir. Ahirette ağaçların çağrılınca gelmesi, bir ağacın istenildiği herhangi bir meyveyi vermesi, cansızların canlılar gibi konuşuyor olmaları, orası kudret dairesi olduğu için bir rızık kazanmak için bir emek vermeye ihtiyaç olmaması gibi letafet nedir, yaşam nedir, hakiki yaşam nedir biz onu orada görebiliriz. Oradan buraya bakarken de nasıl ki böyle 90'lı yıllara, 80'li yıllara bakıyoruz, o şu anki akıllı telefonlar yerine tuşlu telefonların olduğu dönemleri Allah Allah ne kadar katı işlermiş. Şimdi e-mail yazıp birine göndermekle postaneye gidip mektup atmak arasında Allah Allah diyoruz. Yani bu emeklere insanlar nasıl katlanmışlar? Hacca giderken bir yıl falan sürmüş develerle, atlarla çok sıkıntılı şeyler yaşamışlar hac yolculuklarında. Biz uçağa atlıyoruz, gidiyoruz. Ne kadar nurlanmış hayat, aydınlanmış, şeffaflaşmış, latifleşmiş. Ama bir de ahirete bakınca şu anda bizim kullandığımız bu telefonlar, teknolojik cihazlar, arabalar, uçaklar, bunlar bize at arabası gibi gelme ihtimali çok yüksek. Yani biz bu at arabalarıyla nasıl o emekleri çekmişiz. Bir şehirden bir şehre giderken uçak kullanmak gibi bir zorluğa nasıl tahammül etmişiz denebilecek bir alemdir bu. Ne kadar kendimizi yormuşuz denebilecek bir alemdir. O yüzden alemi kesif diyor kainata. Yani aslında bir katılık var, bir kabalık var. Bir hikmete binaen estetikten, yani yaşamsal estetikten bir uzaklık var. Her şey mümkün olduğu kadar kolay olabilecekken aslında ciddi bir zorluk var. Biz bunu ahiret alemlerinin latifliğinde göreceğiz ancak ve ancak. Meğer imtihan sadece acılar, zorluklar, musibetler değilmiş. Yaşamın kendisi bir zorlukmuş dedirtebilecek bir aleme doğru gidiyor. O yüzden onun belirtisi olarak da her şey şeffaflaşmaya, aydınlanmaya devam ediyor. Belki bu elimizdeki cihazlar da işe yaramayacak dünya hayatı içerisinde. Onlar da belki latifleşecek. Ama en latifini ahirette göreceğiz. Zaten bu latifleşme çizgisi gösteriyor ki latif bir aleme hazırlık yapılıyor. Oraya doğru gidiliyor. Kudret-i Fatıra tabiri caiz ise hummalı bir faaliyetle ecza-ı meyyite-i hamide-i camide-i kesifede her tarafta iş'al-i nuri hayat ettiği bir remz-i kudrettir ki alemi latif hesabına alemi kesifi eritiyor, yandırıyor, ışıklandırıyor.
Şimdi biz bu katı alemde her tarafa hayat serpiliyor. Ağaçlara, çiçeklere, böceklere, toprağa, mikroorganizmalara yağmur gibi hayat serpiliyor. Bu katı alemde bile hayat nuru yağıyor. Dünyada daha çok tabii ki. Bu bir kudret işaretidir. Bu kadar katılığın üzerine bu kadar canlılık, yaşam. Çünkü yaşam varlık katmanlarının en latif cismidir. Bu en latif olan bu kadar kesif üzerine bina edilmiş. Dünyada bile. Neler oluyor peki? Alemi latif hesabına alemi kesifi eritiyor, yandırıyor, ışıklandırıyor. Biz aslında bu ağaç, bu yaşam ağacı ahiret meyveleri versin diye, bu alemi kesif, alemi latife dönüşsün diye, oraya sermayeler göndersin diye neler yaşıyoruz? Erimek, yanmak, ışıklanmak. Bütün varlıklar başka şeylere dönüşüyor. Katı şeyler eriyor, yaşlılar, gençler yaşlanıyor, yanıyor bir manada. Ama yaşlı bedenen yanıyor, yani bedeni çöküntüye doğru gidiyor ama onda bir ışıklanma var. Tecrübeleri had safhada, olgunluğu had safhada gençlik yıllarına göre. Yani bedenindeki çöküntülere rağmen kendisinde bir aydınlanma fazlalığı var gençliğine göre. Ağaç evet ölüme doğru giderken meyveyi veriyor. Hayvan çocukluğunda, bebekliğinde değil, olgunluk döneminde zevale grup etmeye başlarken en iyi ürünlerini vermeye başlıyor. Şimdi o zaman anlıyoruz ki erime, yandırma, ışıklandırma var. Ne hesabına? O alemi latif hesabına. İnsan evet kazandı bu tecrübeyi. Gençken olmayan tecrübeyi bedeni çöküntüye doğru giderken kazandı. En tecrübeli noktalara doğru geldi. En yaşlı insan en tecrübelidir. Tam tecrübesinin doruğuna çıktı, öldü. Yani bundan ne anladık yani? Tecrübesi en zirvedeyken bir insan niye ölsün? Daha o tecrübeyi kullanması için 300-500 yıl daha lazım ki işe yarasın o tecrübe. İnsan tam neyin ne olduğunu anlıyor, birden bu alemden ayrılıyor. Demek ki bu nurlanma, aydınlanma, ışıklandırma, yandırma, şeffaflaştırma hep alemi latif için, alemi ahiret için oluyor. Hakikat ne kadar zayıfsa da ölmez, belki teşahhusatta seyr-ü sefer eder. Hakikat büyür, inkişaf eder, gençleşir, kışır ve suret eskilenir, incelenir, parçalanır, daha güzel olarak tazelenir. Şimdi yaşam gözlemi bu işte. Yani kabuk, beden, biçim ne kadar parçalanmışsa, ne kadar eskimişse, ne kadar incelmişse içindeki hakikat o kadar büyümüş, gençleşmiş, inkişaf etmiş olur. Mesela Kur'an-ı Kerim'i düşünelim. Kur'an-ı Kerim yaş olarak, yani dünya yaşı olarak hani 1444 diyelim, yıldır bir yaş daha ilerliyor. Ama hakikatleri gittikçe gençleşiyor. Kur'an gençleştiği gibi kainattaki her şeyin fiziki yapısı yaşlandıkça içindeki ruhi, manevi ve ilmi yapısı gençleşiyor.
Demek ki kışır ve suret, kabuklar ne kadar yara alırsa, ne kadar zayıflarsa, o biçim ve beden ne kadar tahrip olursa içindeki öz, hakikat, letafet daha da fazla artıyor. Şimdi konuyu şeye getirecek. Kainat da bir ağaç, kainat da bir beden. Kainat da parçalanıyor şu anda. Bu parçalanma, bu yıpranma süreci nereye gidiyor? Kainatın hakikatinin büyümesi, kainatın hakikatinin inkişaf etmesi, kainatın hakikatinin gençleşmesi. Kainatın hakikatinin gençleşmesi nerede olur? Bu kainat, ahiret kainatına döndürüldüğü anda deriz ki meğer buna dönüşüyormuş. Hakikati buymuş. Demek ki ahiret şu anki evrenin hakikatidir. Şu anki evrende ahiretin kışırıdır, lübbüdür, kabuğudur. Biz şu an kabukta yaşıyoruz. Bu kabuk yırtılsın da göreceğiz yani nasıl bir öze temas etmişiz, nasıl bir özün içerisindeymişiz. Halen kabuğun içindeyiz, daha göremiyoruz. Anne karnında bir çocuk şuuru yerinde olsaydı ne kadar görebilirdi yani bu anne karnı neye gider, bizi nereye kadar götürür, nereye gidiyoruz, nasıl bir şeyin içine çıkacağız? Yani çok çok hayal etse pek bir şey çıkaramaz yani oradan. Şimdi biz de yeni bir anne karnındayız. Kainatın kışır ve suret olan içindeyiz. Bizi bir de buradan çıkaracaklar. Bütün bu geride bıraktığımız kainat anne karnından daha darmış, daha kısıtlıymış, daha kesifmiş, daha kapalıymış, daha darmış, daha sınırlıymış diyeceğiz. Bu doğuma hep birlikte şu anda hazırlanıyoruz. Bu doğum işte ahirete doğum olacak. Bunu nereden çıkarıyoruz? Bu dünya, bu kainat ahirete doğacak. Nereden çıkarıyoruz? Kainattaki kışırın, kabuğun, kesafetin gitgide yırtılmasından, yara alıyor olmasından, parçalanıyor olmasından, yıpranıyor olmasından anlıyoruz ki bu meyve bu ağaçtan düşecek. Bu çekirdek patlayacak, bir ağaca dönüşecek. Onu da ahiret suretinde göreceğiz. Çünkü dünyada ne var ki yıpranıp parçalandığı halde daha büyük bir hakikate ermesin? Bir meyve toprakta parçalanıyor, daha büyük bir ağaca sebebiyet veriyor. Çekirdek ağaca sebebiyet veriyorsa koskoca kainat parçalandığında kim bilir neye sebebiyet verecek veya kim bilir neye dönüşsün diye şu an parçalanıyor. Ziyade noksan noktasında makusen mütenasiptirler. Ters orantılı, yani hakikatle kışır ters orantılıdır. Kışır yıprandıkça hakikat gençleşir. Şu kanun bütün kanunu tekamüle dahil olan eşyaya şamildir. Yani büyüme gelişme kanununa tabi olan her şeye bu teşmil edilebilir. Kainatta sonuçta bir varlıktır. Kanunu tekamüle dahildir. Büyüme kanununa, gelişme kanununa kainat dahil olduğuna göre onun da bir doğuş vakti, tepeye çıkış vakti, sonra zevale doğru iniş vakti olacaktır. Mutlaka bir gün batacaktır.
Demek bir zaman gelecek ki hakikatı uzma-ı kainatın kışır ve sureti olan alem-i şehadet. Yani alem-i şehadet kışır ve suretmiş. Şu an bizim içinde bulunduğumuz Allah'ın izniyle parçalanacak. Daha güzel, daha latif bir surette tazelenecektir. Evet, yani bu yaşamdan daha güzel bir yaşam, bu yaşamdan daha latif bir yaşam. Bu şekilde tazelenecek. Çünkü doğdu, doğmasaydı neyse. Doğdun mu neye başlamış oluyorsun? Ölmeye başlamış oluyorsun. Evet, kainat yoktu, var oldu. İnkişaf etti, evet, büyüdü, gelişti, zirve yaptı. Sonra da ne olacak? Daha güzel ve daha latif bir surete dönüşebilmesi için paramparça edilecek. Çünkü bu her şeyin kanunu, her şeyin formülü. Bu formülün haricine çıkabilmiş hiçbir varlık yok. Kainatta bu gerçekten yakasını kurtaramayacak. يَوْمَ تُبَدِّلُ الْأَرْضُ غَيْرَ الْأَرْضِ. İbrahim suresi 48. ayet. Yerler o gün başka yerlere dönüşecek. Yerler derken zemin, başka kainata dönüşecek. Ayetin devamı burada yok ama gökler de başka göklere dönüşecek. Şimdi anladık ki bütün kainat toplamda suyun buza dönüşümü gibi, buzun suya dönüşümü gibi, bedenin ruha kuvvet vermesi gibi, bedenin zayıflayıp ruhu güçlendirmesi gibi birdenbire o yerler, evet aynı yerler, o gökler aynı gökler, birden bir tebeddüle uğrayacaklar. Aniden olacak bu. Yer başka bir yere, gök başka bir yere, başka bir göğe. Dünya yeri ahiret yerine, dünya gökleri ahiret göklerine inkılap edecek. Bu Kur'an-ı Kerim'den bir ayette. Demek ki bu suyun buzla ilişkisi gibi kainatında bir dönüşme ilişkisi var. Suyun buza dönüşümünü çok gördük. Ama bu kainatın yeni kainata dönüşümünü hiç henüz deneyimlemediğimiz için onu ilk defa göreceğiz. Ve bugün suyun buza dönüşmesini nasıl makul ve mantıklı ve rahat anlıyorsak, bu kainatın öbür kainatı doğurmasını fevkalade anlayacağız o zaman. Bu kadar normalmiş diyeceğiz. Bu bir kanunmuş diyeceğiz. Ne var ki başka bir şey doğurmuyor? Kendisinden daha yüksek bir hakikati doğurmayan ne var ki kainatta öyle bir şeye dönüşmesin? Diyor. Zaten kainatın yaşlanmasından, yıpranmasından, parçalanmasından belliydi bir doğuma doğru gittiği diye o zaman bizim için çok makul ve mantıklı gelecek.